Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz bir yeni videoya daha hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bu videoda e, çok önemli e, bir şey söyleyeceğim. Daha doğrusu göstereceğim sizlere. E, öncelikle arkadaşlar ablamın e, Wattpad hesabını e, ve Instagram hesabını sizlere göstereceğim. Kendisi kitap yazıyor e, ve de resim şeyleri de var. Ama ben e, sadece bu bölümde sizlere Wattpad hesabının da yazdığı kitabı göstereceğim arkadaşlar. Bu benim ablamın hesabı. Şöyle göstereyim. Kendisinin hesabı bu. Sizler de isterseniz arkadaşlar ablamın bu yazdığı İris Sonbahar kitabını sizler de okuyabilirsiniz. Ee, ben okudum. Cidden e, güzel ve keyifliydi. O da kitap okumayan bir insana göre güzel bir ve keyifli dediğim gibi. Sizlerden ricam arkadaşlar bu e, hesaba e, takip etmeniz e, ve de isterseniz tabii ki de bu sizin bileceğiniz iş, kitabı okuyup e, yandan e, göstereceğim üzere kitaba oy vermeniz, okumanızı isterim. En azından e, sizlere şöyle söyleyeyim. Şu kısmını bile okusanız arkadaşlar belki etkilenir, sizler de okur, okursunuz diye düşünüyorum. E, ben kendi hesabının linkini, e, kitabın linkini ya da hesabın linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakacağım. Sizlerden ricam arkadaşlar, e, ablama yardımcı ol- olmak adına ben de okuyacağım kitabı. E, tabii nereye kadar okursam artık orasını bilmiyorum. Sizlerden ricam e, en azından okumasanız bile e, takip ederseniz, hani takipçi konusunda yükselirse çok mutlu olurum. Sizlerden ricam bu. İnşallah okursunuz. Böyle bir kitap kitabı var. İris Sonbahar diye. Sizler de okuyabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ve de lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı ve lütfen paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.